Selamünaleyküm arkadaşlar. Kangal Sarıyer Çiftliği'nden herkese selam olsun. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun konukları koca kızımız, antika dişimiz Beton ve boksör. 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 Boksör tosuna odaklandı evin orada. Oradan ee, şey yapmıyor. Kapının ağzından buraya gelmeyi tercih etmiyor. Arkadaşlar Beton'u biliyorsunuz ee, dağların efesiyle e, eşlemiştik. Doğumuna da şöyle iki haftadan az bir süre kaldı herhalde. on iki on üç gün kaldı. Hamile diye e, düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü kilosu falan e, yerinde. Beton. Maşallah benim kızıma. Gerçekten çok güzel köpek arkadaşlar. <clears throat> Gel bakalım. Gel kızım. Boksör. Boksör bizim yayınımıza katılmıyor ya. Boksör bizi beğenmedi. Köpekler birazcık o hamilelikten doğru yoruldu. Bunları açalı yarım saat oldu arkadaşlar. Epey bir oynadılar. Şimdi boksör de orada tosuna odaklı. O yüzden kalkmıyor ama bir kaldıracağım ben. Gel bakayım. İşte. Haydi bakayım. Haydi gidiyoruz oğlum. Koş bakayım bir. Haydi bakayım. Gel buraya. Boksörün de son formunu artık tüylerini dizdi. Beton gel kızım buraya. Gel kızım buraya. Maşallah. Boksörün de şöyle size son formunu gösterelim arkadaşlar. Tüyleri dizdikten sonra. <clears throat> Bak, Tosun orada giderli. Beton sen de bir kalk bakayım kızım. Bir kalk bakayım bir. Beraber sizi bir aynı kareye alayım, belki bir kapak fotoğrafı yaparız. Gel bakayım. Haydi bakayım. Haydi, kalk bakayım. Hayır. <laughs> Heh, ha. Ama yumuşak oynayın. Yavaş yavaş. Bu da hamile gibi hareketler yapmıyor herhalde ya. Aferin. Kalk bakayım.
Nasipte ne varsa o. Zaten arkadaşlar onun e, kilolu bir yapısı vardı. İşte ilk geldiğinde e, tabi bu kadar kilolu değildi. Ondan sonra bir eşleştirmeden önce bir kilosunu aldı. E, ondan sonra bir ufak daha kilo aldı gibi. Çünkü buna fazla kilo aldırmıyordum arkadaşlar. Yani o yüzden birazcık şeyim var. Acaba tuttu mu tutmadı mı? Kendi yapısal olarak kilo alan bir köpek zaten Beton. Ama sarkıdı, memelerinde biraz büyümüş. Hamiledir diye umuyorum. Hayırlısı. Gel kızım. Aferin benim kızıma, maşallah. Maşallah. Oo, bir kontrol edelim. Arkadaşlar sanki bebekler tekme atıyor gibi ya. Karında. Ha benim kızım. He? Benim güzel kızım. Maşallah. Şu renk geçişi şurası çok güzel bir şey yapıyor buna. Karizma katıyor. Gel bakalım. <clears throat> Tosun orada harekette. Arkadaşlar mikrofonla almadım. Çünkü mikrofon burada bir yerde kayboldu. En son buraya Ulubey ile Karaca'ya video çekmiştik. En son kayboldu. Belki buluruz diye biraz bakınıyorum. Bir haşırtı huşurtu rüzgar sesi varsa kusura bakmayın. Hani bir yakın zamanda bulamazsam tekrar yeni bir mikrofon alacağım. Boksör. Ne haber oğluma? Ne haber benim oğluma? Beton kızımız da geliyor. Aferin. Şöyle ama ikiniz şöyle ikiniz şöyle bir baksanız da güzel bir kareye alsam sizi ya. Beton. Gel bakayım kızım. Boksör. Oğlum o kızanla değil ki. Kızanla olan köpeğimiz başka. Gel bakayım. Maşallah maşallah.
Betonun soyunu anlatmıştık arkadaşlar. Bahsetmiştik sizlere, biliyorsunuz. <clears throat> Yeni izleyen arkadaşlar e, Beton'un ilk videosunu biraz aşağılarda görüp orada Beton'un soyu hakkında bilgi sahibi olabilirler. Boksör. Haydi bakayım. Haydi bakayım oğluma. Hı? Maşallah. Maşallah. Koç ya. Harbiden koç. Koç koç koç. Adamda inanılmaz bir kuyruk var. Tüyleri şöyle gelsin. Boksör. Kusursuz boksör. Bunun ilk adı Kusursuz arkadaşlar. Biz de yanına boksör ekledik. Mike Tyson'a benzediği için kusursuz boksör oldu. Şimdi bunlar iyi, burada sıkıntı çıkarmadan duruyorlar. Bizim Alabey, o karaca dişi. Ondan sonra Kara Şimşek. En başta şu an dışarı bağladım onu. Dışarıda görürsünüz. Görüyor musun? Gerçi belli olmuyor. Hani Kara Şimşek direkt buradan ayaklarını değdirmeden atlayarak uçuyor arkadaşlar. Yani onu buraya atıyorum. Ben de bu taraf tahta hizasında kalıyorum. Yanında sevdiği bir arkadaşını o şekilde bekliyoruz. Lan birkaç yere atladı kaçtı. Bu yapraklar dökülmemişti. Sıklardı böyle. Bu şeyler çalı çırpı bilmem ne. Yani zar zor onu girip arka taraftan alıp da geldim arkadaşlar. Kızım. Boksör biz gidiyoruz oğlum.
Evet. Beton. Antika dişimiz beton. Oğlum bir yan yana gelmediniz ki size bir kapak fotoğrafı yapayım güzel. İkiniz ayrı ayrı çok güzel pozlarınız oldu ama. Ee, şöyle yan yana ikinizi bir alabilseydim daha güzel olacaktı. Gel bakayım bir. Şöyle bir kafa kafaya bir gelin bakayım yan yana. Kafa kafaya dedi. Boksörü de yaklaştırdığım zaman dur. Beton. Gel buraya kızım. Aferin. Gel bakayım şöyle. Heh, dur. Boksör. Şşt. Bak ya. Adam işi gücü eşleşme peşinde. Heh. Boksör. Beton. Aferin. Beton. Belki oradan bir alabilmişizdir bir saniye bir şey. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandıralım. Sizlerin de çok vaktini almayalım. on dakika olmuş, on buçuk dakika. Haydi bakalım. Gel. Koş bakayım. Ben şöyle kapıya kadar bir umut belki güzel bir saniye daha yakalarız diye koşuyorum. Maşallah, maşallah. Boksör. Şunu şöyle bir daha alalım. Durduğu zaman da güzel poz veriyor. Kızım. Maşallah. Evet. Boksör. Gel buraya. Arkadaşlar boksörle bir kapak fotoğrafı yakalarım diye bekliyorum. Onu direkt videodan atacağım. Gel bakayım. Dur. Bekle. Şşt, hayır bekle. Şşt. Hayır. Bekle. Şşt, bekle. Bekle. Şşt. Hayır. Bekle bakayım. Çok güzel. Şöyle durursa iyi bir fotoğraf çıkar. Hayır. Bekle.
Şşt. Bekle diyoruz. Gel Beton, sen gel bari. Beceremedik arkadaşlar. Ama orada bir bir saniye yakaladık gibime geliyor. Kendinize iyi bakın. Maşallah demeyi, bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kangal Sarıyer Çiftliği'nden tekrar selam olsun.